Merhaba arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün size iki bin yirmi beş model Cadillac Lyriq'e C A N Immobilizer'ı nasıl kuracağınızı göstereceğim. Pekala, başlayalım. Sistem bağlayıcıları ve kablolama direksiyon simidinin hemen altında bulunuyor. İlk olarak yan ve alt direksiyon kolonu kapaklarını çıkarmamız gerekiyor. Bunlar üstteki klipsler ve alttaki birkaç vida ile yerinde tutuluyor. Kapakları çıkardıktan sonra sistem konektörlerini göreceksiniz. İşte burada bu kabloyu arıyoruz. Kablonun fişini çekin. Sonra immobilizer cihazımızın bir fişini arabanın konektörüne ve ikinci fişini sistem kablosuna bağlayın. Sonra bütün kapakları yerine takın ve düzgünce sabitleyin. İşte bu kadar. İşiniz bitti. Şimdi cihazı etkinleştirmek için iki seçeneğiniz var. Akıllı telefonunuza indirebileceğiniz mobil uygulamayı kullanın veya sadece uzun far kolunu dört kez çekin. Kurulumda iyi şanslar. Bir sonraki videoda görüşürüz.